İyi günler arkadaşlar. Bugün AliExpress'ten sipariş ettiğim bir dijital termostat kartı var. Bunu tanıtacağım size. Nasıl ayarlayacağımıza dair. Özellikle kuluçkacılar için. Şimdi bir adet şu şekilde probu var. Probu tam şuradan takıyoruz. Çentiği zaten gördüğünüz gibi çentiğine gelecek şekilde. Bağlantısını ise şu iki gördüğünüz kademe artı ve eksi, yani adaptörün bağlanacağı e, D C kaynağı geleceği yeri. Şu diğer kısım e, iki tane vidanın olduğu yer ise e, kontağı, rölenin kontağı. Bu da kontrol edeceğiniz e, lamba olur, hani ısıtıcı olur, o tarz şeyler için. Burada display ekranımız gözüküyor. E, burada gözüküyor işte şeyler, e, dereceler. E, şimdi isterseniz e, biz daha önceden bağlamıştık e, bağlantılarını. S-, e, sol taraftakini sağ baştan ikinci olan vidaya artısı, e, sağ baştan birinci vidanın olduğu kısma da eksisine bağlıyoruz. Şu şekilde biz bir adaptörümüz var. on iki volt D C on iki volt çıkışlı. Şu şekilde şuradan yukarı aşağı ayarlayarak ayarlamalı aldık biz. Gördüğünüz gibi. E, içindeki fazın yerini değiştiriyor. Biz, biz, biz bağladıktan sonra bu, buradan ayarlamıştık zaten. Şu aşağı kısımda oluyor bizimki. on iki voltta gördüğünüz gibi. Şimdi ben takacağım. Taktıktan sonra bakalım ekran yanacak mı? Heh. Geldi şimdi. Şimdi arkadaşlar ilk baş, e, şu an şu anki ısı otuz bir dereceymiş. Hemen sete bir kere basıyoruz. Buradan istediğimiz sıcaklık ayarını seçiyoruz. Kuluç, e, kuluçka makinesi için otuz yedi buçuk e, otuz yedi buçuk derece. Şimdi bunu bu şekilde bıraktığımız zaman otuz yedi buçuk dereceye ayarlandı. Şimdi arkadaşlar şuradan basılı tuttuğumuz zaman set tuşuna P sıfır geldi bakın arkadaşlar. Tekrar sete bir kere bastığım zaman heat, tekrar basarsam, e, cool geliyor. Yani soğukluk ve, e, sıcaklık diye. Yalnız beş saniye içinde girmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi tekrar en başa attı bizi. Tekrar basılı tutuyoruz. P sıfıra geldik. Giriyoruz. Bize heat lazım arkadaşlar. Heat'ı seçtik. Tekrar sete basıp çıkıyoruz. Bu sefer P bire gidiyoruz. P bire basıyoruz. Hassaslık derecesini istiyor bizden. Ne kadar olsun? Ee, ben sıfır nokta iki seçiyorum arkadaşlar. Bunu böyle bırakıyorum. Sete basıp tekrar çıkıyorum. Ee, P üçe bir dakika P ikiye bakalım. Heh, en yüksek, e, sıcaklık değerini soruyor. otuz sekiz derece diyorum. E, makine yani alarm veriyor. Daha doğrusu, e, ka-, dijital, e, termostat kartımız. Tekrar basıyorum arkadaşlar.
Bu şekilde ayarlıyoruz. P üçte en düşük sıcaklığı. İşte P dört neymiş ona bakalım. Ee, bunu tam bilmiyorum. P beş ve P, P altıda alarmla alakalı bir şeydi arkadaşlar. Onlar bizim işimize yaramayacak. Bizim işimize yarayanlar bunlar. Bu şekilde bu kadar basit. Örnek olarak verirsek şu an e, otuz bir nokta dört olduğu için lamba yanıyor gördüğünüz gibi. L E D yani daha doğrusu yanıyor. Şimdi biz bunu elimizle ısıtıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artmaya başladı. Biz otuz yedi buçuk dereceye ayarladık. E, sıfır nokta iki hassasiyetle verdiğimiz için otuz yedi nokta yedide bu L E D sönecek. E, otuz yedi buçuktan sıfır nokta iki derece hassasiyetini çıkardığınız zaman da otuz yedi nokta üçte de lamba tekrar, e, bağladığımız ısıtıcı daha doğrusu tekrar yanacaktır. Burada da L E D'le o sistemi göreceğiz. Şu an ısıtmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar en iyisi biz bir videoyu durduralım. Ee, burada bir çakmakla çakmak bulup hemen çakmakla bir denemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, bir tane çakmak bulduk. Şimdi devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ısı bir anda arttığı için otuz yedi nokta yediyi bir anda geçti. Gördüğünüz gibi L E D'imiz söndü. Bu da kuluçka makinesinde işte kontak çıkışlarına lamba bağladığınız zaman, e, lambanın söndüğü anlamına gelecek. Biz bayağı bir ısıttık arkadaşlar şu an çakmakla. Evet, probun ucu da ısınmış şu an. Düşüyor. otuz yedi nokta üçte yalnız bizim bir cihazda sorun var herhalde. otuz yedi buçukta ya da display çok hızlı geçiyor herhalde. Arkadaşlar bu, bu ürün Türkiye'de en son baktığımda yirmi iki buçuk lira falandı. İnternette en ucuzu buldum. Ama Çin'den yedi buçuk liraya getirttim. Ben linkini de, satıcının linkini de paylaşacağım. AliExpress'ten aldım. E, güvenilir satıcı. on iki günde de ürün elime ulaştı. Şimdiden herkese başarılar diliyorum.